Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kim boyadı oğlum bunu? Kelle İsmail'in malına kim el sürebilir oğlum? Güvenlik kamerası koymadınız mı lan?
Var efendim, koyduk.
Hani nerede? Nerede?
Arkanızda efendim.
Şu mu?
Evet efendim.
Ha, iyi. Şimdi araştırın. Görüntüyü bana göndersinler. Hele bakayım kim koymuş, kim silmiş bunu buradan. Bana bak. Şimdi ben biraz araziyi dolaşacağım. Tamam mı? Sonra köy meydanına ineceğim. Siz peşimden gelmeyin ha. Oğlum yadırganmayalım. Sonra iyi intiba olmaz. Milletin nazarında kötü olur. Tamam mı? Sonra köy çıkışında buluşuruz. Tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Hadi bakayım. Ha, bana bak. Sakın ha, sakın ola. Köylü öyle lavali falan olmayın. Ben sevmem öyle şeyi. Bak laf söz eden olur. Vallahi kalbinizi kırarım.
Emredersiniz.
Ben öyle lafa söze gelemem. Bana bak. Vallahi billahi kalbinizi kırarım. Demedi demeyin. Affedersiniz.
Buyurun.
Çok meşgul bu.
Efendim? Ha. Atın internetten bakayım. Tamam.
Hayırdır? Yine bir vukuat mı var İsmail Bey?
Yok canım. Şey yapmıştım da talimat vermiştim. Hani internetten kayıtlar dedim çıkarın da bana gönderin dedim.
Ne kaydı?
Kamera.
Ne, ne, ne kamerası?
Güvenlik.
Çok önemli bir soru geliyor.
Evet.
Nerenin güvenlik kamerası?
Sizin ahırın kamerası. Eski ahırın. Aha da geldi. Şimdi bakalım bir. Ee, evet dönüyor, yükleniyor, yükleniyor. Aha buyur. Ha bak. Şuraya bas bir tane. Ha.
Yuh! Mustali ayıptır yani bir de. Yani bir de rol yapıyorsun yani ha.
Ya Allah var yukarıda, o kadar dedim. Boyama dedim. Emme abi sözü dinlemiyor ki İsmail Beyciğim. Vallahi çocukken de böyleydi bu. Yeminle atıyor misal. Boyama derdim. İnadına boyardı ya.
Çok zor durumda kaldık İsmail'cim. Gerçekten. Şimdi bakın burası bir tabiat parçası. Mermer ocağı açılacak ama etrafında tarım arazileri var. Yani sonuçta bu etraftaki tarım arazilerini araya adam koyarak sanayi iznini açtıran biziz. Köylü galeyana gelmesin diye böyle bir yöntem seçtik. Daha doğrusu bu yöntemi abim seçti, ben de tatbik ettim.
Yalana bak. Çenen çıksın.
<laughs> Ya çene çıksın diyor ya. O nasıl bir laf ya? <laughs> Yani bütün dert bu mu şimdi? He? Bu yani, başka bir dert yok. Diyorsun ki mermer ocağı köyün tabiatını bozar diyorsun değil mi?
He, İsmail Beyciğim, şimdi ben sütçü olduğum kadar da çiftçiyim de aslen, biliyorsunuz mu?
He.
Bu ovanın çoğunu ben ekiyorum. Biterim.
Ya siz hiç merak etmeyin dostlar. Biz orayı öyle şey için aldık hani. Yatırım için aldık. Yarın öbür gün sanayi imarı çıkar diye o tabelayı da o anlamda öyle tanınalım diye, tanınalım babından koyduk ya. Ben kimsenin tavuğuna kış mı derim ya? Merak etmeyin. Daha benim Kavaklıdere'deki yer oho yapılacak da o olacak da bu olacak da sıra buraya gelecek de geç onlar işte ya. Kim öle kim kala.
Tövbe de ya. O nasıl laf İsmailciğim ya? Aa, değil mi öyle?
Tabii tabii. O zaman gelsin hep beraber düşünürüz. Çiftçilik benim baba mesleği Seyfettin'ciğim.
Aa!
He? Hem de çok severim çiftçiliği ha. Benim bunca işimin mayası çiftçiliktir kardeşim. Ercan Bey, götürüyorsun habire de hiç konuşmuyor. Beni sevmedin galiba ha.
Ah, estağfurullah İsmail Bey, olur mu öyle şey ya? Ben kahvenin sahibi olarak hem size katılıyorum hem de fazla söze girmiyorum yani. Tatlı tatlı gömüyorum ama dinliyorum, merak etmeyin.
<laughs> Yiyince böyle yiyecek. <laughs> Evet dostlar, bana müsaade. Ben arayı uzatmam. Sık sık gelirim. Şu kartım. Buyurun, orada numara var. Siz hiç merak etmeyin. Köylüye bir şey söylemem ben.
Yok efendim, belli. Siz çok kalender bir insansınız. Biliyor musunuz? Sizden ticaret adına öğreneceğimiz çok şey var bence.
Eyvallah, sağ olun, var olun. Şimdi hoşça kalın. Orası da boyalı kalsın. Hiç önemli değil, boş ver. Görüşmek üzere. Saygıyla ve hürmetle efendim. Hoşça kalın.
Aynen bizden de. Bir mukabele.
Vay be, adama bak ya. Rüzgar gibi geçti. Serinletti.
Bu yine eser geçer lan. Sevdi bizi ya. Ya meğer bu kadar da büyütülecek bir konu yokmuş. Vallahi rahatladım ya.
Ben de ya.
Ya vallahi yemin ediyorum yani içimdeki stresi çektiğimi bir ben bilirim bir Allah bilir ha.
Vallahi ben bu aşamada bir şey söyleyemem. Çünkü nelerini gördük biz. Ne melek yüzlü şeytanlar var.
Sadık Ahi haklı. O zaman bu adam bizim hakkımızda o kadar bilgiyi nereden ve neden topladı? Buna ne gerek duydu? Ayrıca hareketleri biraz yapmacık gibi geldi.
Çok sinir bozucusun Veli. Çok sinir bozucusun.
Yo Mustafa Ali. Veli haklı. Soruyorum size. Bu adamın olayı ne?
Ha.